Beşiktaş Fiyapı İnönü Stadı'nın işte buradan Fenerbahçeli taraftarlar oradan o bölümden bizim yayın yaptığımız stüdyonun bulunduğu yerden böyle giriyorlar. Şu anda neredeyse oyun alanının içine girebilecek durumdalar. Ve güvenlik kuvvetleri de onları
Hemen polisler oraya doğru yönlendi.
evet yönlendiler ve tribünlere aldılar. Alıyorlar da hala.
Bir anda kargaşa yaşandı tabii.
Bir anda büyük bir kargaşa yani.
Büyük bir grup içeri doğru girdi. Herkes ne olduğunu şaşırdı bir anda. Hemen güvenlik görevlileri, polisler oraya doğru yöneldi. Oradaki güvenliği sağlamaya çalışıyor. Polisler, yetkililer. Maç başladıktan hemen sonra beklenmedik bir durum meydana geldi. Bir polis kordonu oluşturuldu. Daha farklı tatsız bir olayın da yaşanmasını önlemek adına
Ama kimsenin hani içeri girmek, daha doğrusu sahaya girmek gibi bir düşüncesi değil de sanki tribüne çıkmak için
olarak Fırat Aydın Usta oyunu durdurdu.
hemen durdurdu.
Oyuncular da bir anda ne olduğunu anlayamadı.
Sen anlayabildin mi? Hangimiz anladık Onur?
Aynen öyle.
Hakikaten öyle birdenbire içeriye doğru gelen taraftarlar vardı sahaya. Daha doğrusu saha oyun alanına değil ama.